Merhaba arkadaşlar, ÖREN Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kız bebekleri için elbise yapacağım. Hem tığ hem de şu şekilde tunus işi şişimi kullanacağım. Şöyle göstereyim. iki buçuk numara bebe yünü ve şu şekilde üç milimetrede tığ kullanacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, tığıma toplamda seksen tane zincir çektim. Sonrasında ipimi doladım. üç dördüncü zincirime batıyorum. Şu şekilde trabzan yapıyorum. Şu an ön kısmı yapacağız. Ön kısım için toplam on dört tane trabzan yapacağız. Baştaki zincirle birlikte. Toplam on dört tane trabzan yapalım. Elbisemiz üç altı ay arası bebeklere uygundur. Tabi sizler arttırmaları fazla yaparak da ya da az yaparak da bebeğinize uygun olarak örebilirsiniz. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört tane trabzan yaptım. on beşinci çift batıyorum. Arttırma yerimiz. Bir tane ördüm. iki zincir, aynı yere bir tane daha trabzan yaptım. Kol için on iki tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Toplam on iki tane trabzan yapıp gelelim. Evet, on iki tane trabzanımı yaptım. on üçüncüye batarak arttırma yapıyorum. Bir tane trabzan yaptım. iki zincir, aynı yere bir tane daha yapıyorum.
Şimdi elbisemizin arka tarafı için yirmi iki tane trabzan yapıyoruz. Evet, toplamda yirmi iki tane trabzan yapıp geliyorum. Evet, ben yirmi iki tane trabzanımı yaptım. yirmi üçüncüye bir tane yaptım. iki zincir, aynı noktaya bir tane daha trabzan yaptım. Sonrasında kol ve önleri yapacağız. Aynı burada yaptığımız işlemleri yapıyorum. İlk önce on iki tane kol, sonra on dört tane ön yapacağım. İlk önce kolu yapıyorum. Kolumuz için on iki tane trabzan yapacağım. Evet arkadaşlar, önce kolu yapıyoruz. on iki tane, sonrasında ön kısmı on dört tane yapıyoruz. Şu şekilde kolu yaptıktan sonra on beşinciye çift batıyoruz. Sonrasında on iki tane, on dört tane ön yapıyoruz. Aynı buradaki işlemleri yapıyoruz. Yapıp gelelim. Evet, ben bitirdim. Şu şekilde ilk önce on iki tane trabzanımı yaptım. on üçüncüyü arttırdım. Sonrasında on dört tane ön için ördüm. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bir üste çıkarak trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Artırma yerine gelene kadar örüyorum.
Evet, arttırma yerine geldim. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. iki tane zincir. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir ikinci sıradayız. Tekrar örmeye devam ediyorum. Hiçbir işlem yok. Sadece arttırma yerlerinde arttırmalarımızı yapıyoruz. Bu şekilde toplamda altı sıra öreceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir iki tane arttırma yaptık. iki sıradan iki sıra oluşmuş oldu. Bu şekilde arttırmalarımızı yapıyoruz. Toplamda altı tane yapalım ve kol ayrımlarına geçelim. Evet, arttırmalarımı ben bitirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra ördüm. Bu sıramızda kolları birleştireceğiz. üç tane zincir çektim ve trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Artırdığım yere gelene kadar. Çekeceğim videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Evet. Şu şekilde arttırma yerine geldim. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu şekilde şurası kolumuz, şu şekilde ipimi üste aldım. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde kolumuz oluşmuş oldu. Bir tane yaptıktan sonra ileriye devam ediyoruz. Yani elbisemizin arka kısmını örüyorum. Önü ördük, kolu topladık. Şimdi arkayı, yani robayı örüyoruz.
Bu şekilde örmeye devam edelim. Ta ki şu arttırma yerine gelene kadar. Evet, ben kol ayıracağımız yere geldim. Arttırma yerine önce bir tane trabzan yaptım. Bir zincir, ipimi aldım. Şu şekilde şuraya batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde kolumuz oluştu. Ön kısmımızı da örelim. Şu şekilde devam edelim. Bu modeli yabancı bir kanaldan izleyerek çıkardım sizler için. Umarım beğenirsiniz. Evet, sıra sonuna geldim. Bu şekilde ayrımlarımızı yaptık. Şimdi ise bir zincir çekiyorum. Tığımı bırakıyorum. Şu şekilde tunus işi yapacağım. Videonun başında göstermiştim sizlere. İpimi aldım. Şu şekilde her bir trabzana batıyorum. Her birinden bir tane çıkartıyorum. Bu şekilde böyle devam edeceğim. Arka kısımdayım. Bu şekilde ilmek çıkarıyoruz diyelim. Her bir trabzanın tepesine atıyorum.
Her birine batarak yeleğimizin sonuna geliyorum. Şu şekilde sondakinden de aldım. Bu şekilde her birinden birer tane ilmek aldım. İlk önce şu şekilde bir taneden çıkardım. Sonrasında iki tane çıkartıyorum. Baştaki bir, diğerleri ikişer tane çıkartıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, her birinden yani ipimi üste alıyorum. Bir, iki tane çıkartıyorum. Bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Şu şekilde bitirdim. Şimdi ise arkadaşlar şu şekilde yakından göstereyim. Önce şöyle bir, iki tane alıyorum. İpimi çıkardım. Bir arttırıyorum. Tekrar iki tane alıyorum. Bir arttırıyorum. Bu şekilde iki tane alıyorum. Bir doladım. İki tane alıp çıkartıyorum. Bir doladım. İki tane aldım. Bir dola, iki taneye batıyorum. İpimi çıkartıyorum. Yani şurada iki tane alarak eksiltiyoruz. Arttırma yaparak tamamlıyoruz. Tekrar iki tane aldım. Bir dola, iki tane al, bir dola, İki tane aldım, bir doladım. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edeceğim. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi şişimizden ilmekleri çıkaracağız. İlk önce bir, sonrasında bu şekilde tutayım. Sonrasında iki. Devam ediyorum. İki tane çıkartıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde devam edeceğim. Gördüğünüz gibi modelim oluşmaya başladı. Evet, bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, şöyle bir taneden çıkardım. Bir arttırdım. Yanındakiyle bir ileridekini alıyorum. Yani yine iki topluyorum. Şu şekilde çıkardım, doladım. Yine bu ve şu batıyorum. İlmek çıkartıyorum. Bir doladım. Yine aynı şekilde batıyorum. Arttırıyorum. Yine şu ve şu batıyorum. Bu sırada da aynı işlemi yapıyorum. Bir arttırıyorum. iki tane topluyorum. Yine bir arttırdım. Şu ve şuna batıyorum.
Bir arttırıyorum. Yine şu batıyorum. Bu şekilde devam edelim. Yine dönüşte başta bir taneden çıkarıyorum. Sonra iki taneden çıkarıyorum. Örüp gelelim. Evet, ben sıra sonuna kadar geldim. Ben bu kadar ördüm arkadaşlar. İsterseniz bir iki sıra daha örebilirsiniz. Şu şekilde bel kısmında kalıyor zaten. Tercih size kalmış. Şimdi şişimi bırakıyorum ve tığımla devam ediyorum. Önce devam etmeden önce kapatıyorum. Yani birleştiriyorum. Şu şekilde diğer uca da şöyle tutayım. Şu kenara batıyorum ve ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Yani birleştirmemi yapmış oldum. bir, iki, üç tane zincir. Şu gördüğünüz tepelere batarak trabzan yapacağım. Şu şekilde batıyorum ve devam ediyorum. Bu şekilde her birine birer tane batıyorum. Şu şekilde ve devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde batıyorum. Yani yuvarlağa hep dönüyorum. Belli bir uzunluğa gelene kadar öreceğim. Sizler boyutunu kendiniz ayarlayın. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben elbisemi tamamladım. Dediğim gibi üç altı ay bebekler için uygundur. Şu kısmı daha fazla örebilirsiniz. Etek boyunu da aynı şekilde daha uzun ya da daha kısa bırakabilirsiniz. Tercih size kalmış. Çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Şu kısım farklılık yarattı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.